Herkese selam. İnci Taneleri analiz videosuyla karşınızdayım. İnci Tanelerinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de İnci Tanelerini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Efsane bir bölümde diyebiliriz. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Sizler de dediğim gibi bu haftaki bölümde en beğendiğiniz karakter kim yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Öte yandan Piraye, Azem önümüzdeki bölümlerde bir araya gelecekler tekrardan, biliyorsunuz en son yatta bir araya gelmişlerdi ve daha sonra dediğim gibi Piraye ve Azem her fırsatta bir araya gelecekler ve birbirlerine zaten ne kadar aşık olduklarını biliyoruz. Ve sizler de Azem ile Piraye evlensin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Dediğim gibi ama evlenmeleri zor görünüyor ama dediğim gibi arkadaşlar ikili birbirinden çok hoşlandığını biliyoruz. Sizler de Azem mutlu olsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.